Hepiniz hoş geldiniz. Bugün pasta kreması yapacağız. Pasta kreması için gereken malzemelerimiz 1 litre süt, 2 su bardağı toz şeker, 4 tane yumurta, 1 çay kaşığı vanilya kullanacağız. 6 yemek kaşığı dolu dolu nişastam var. 3 yemek kaşığı, ortalama 3 yemek kaşığı da tereyağım var. Şimdi yapılışına geçelim. Evet, şimdi pasta kreması için ilk yapmamız gereken sütümüzü altını açıyoruz. 1 su bardağı toz şekerimizi koyuyoruz. Ve yaklaşık 3 yemek kaşığı tereyağımızı da içine koyuyoruz. Evet, sütümüz orada kaynarken şimdi biz nişastamızı ekliyoruz ilk önce. Sonra bir su bardağı şekerimiz kalmıştı, onu ekliyoruz. Bunların ikisini güzelce karıştırıyoruz. Şeker ve nişastayı güzelce karıştırdıktan sonra yumurtalarımızı ekliyoruz. Nişasta ve şeker eriyene kadar karıştırıyoruz. Evet, ısınan sütümüzden bir kepçe aldım ve nişasta karıştırdığımız nişastanın içine güzelce koyuyorum. Bir kepçe daha alıyorum. Aynı şekilde içine koyuyorum. Bunu güzelce karıştırıyorum. Şimdi bu karışımımızı ısınan sütümüze, kaynayan sütümüze güzelce dökeceğiz.
Ve altına yapışmadan güzelce hızlı hızlı karıştırmamız gerekiyor. Şu anda kıvam zaten yoğunlaştı. Güzelce kaynayana kadar karıştırıyoruz. Altına yapışmaması çok önemli. Şu an kremamız kaynıyor zaten. Yaklaşık bir iki dakika daha kaynattıktan sonra ocaktan alacağız. Evet, pasta kremamız kaynıyor şu an. Kıvamı da bu şekilde. Şimdi soğutma işlemine geçelim. Kaynayan kremamızı kabuk bağlamaması için hemen hızlı bir şekilde benim şöyle bir tepsim var. Bunun içine döküyorum. Evet, döktüğümüz kremamızı şu an hiçbir kabuk bağlamaması için güzelce soğutuyoruz karıştırarak. Tamamen pürüzsüz. Evet, kremamızı soğutmak için dökmüştük. Tam bu esnada bir çay kaşığı vanilimi ekliyorum içine. Ve soğutmaya devam ediyoruz. Evet, çok özenli bir şekilde soğuttuk. Hiç kabuk bağlamadı. Şu anda pasta kremamıza normal kremadan bir bardak döküyoruz.
Evet, soğuttuğum pasta kremalarını böyle buzdolabı poşetlerine koydum. Bunu hazırladıktan yaklaşık 1 saat sonra kullanmanız gerekiyor. 1 saat boyunca buzdolabında durması gerekiyor. Tam kıvamını alabilmesi için. Afiyet olsun.